Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Neredeyiz bugün? Bugün yine Almanya Bielefeld'deyiz. Oğlum böyle. Almanya Bielefeld'deyiz arkadaşlar. Yükümüzü boşalttık. İstikametimiz Mannheim olacak.
Sağa dönün.
Mannheim'e doğru gideceğiz fakat burada bir sularımızı dolduracağız. Zamanımız da çok kısıtlı. Totalimiz gelmek üzere yaklaşıyor. üç yüz elli kilometre yolumuz var.
Sola dönün.
Böyle bir sıkıntılar var. Bakalım nasıl olur bu işler bilmiyorum. Şuradan suyumuzu dolduralım. Sonrasında devam edelim. Bu şey niye indi aşağı doğru? Onu anlamadım ya. Şu suları bir dolduralım şöyle. Hemen sonra devam edelim. Evet dostlar. Suları doldurduk. Hemen şuradan çıkacağız. Çıkacağız ama burası da. Çıkalım şöyle, üç yüz elli kilometre bir yolumuz var dostlar. Bugün yetişemeyeceğiz. Saatimiz yeterli gelmiyor ama yüz kilometre de gitsek bizim için kafidir. İyi olur diye düşünüyoruz. Dur bakalım. Kemerimizi takalım. Plan program yapıyoruz şimdi. Gibilerinden. Ee, plan yapıyoruz. Hadi abisi. Evet. Evet. Kapımız açıldı. Yola çıktık hayırlısıyla. Yani altıya kadar sürebiliriz. Bir buçuk saat vaktimiz var totalimizin olmasına. Bu arada bizim tingilimizi biz kaldırmıştık. Ne olduysa kendi kendine aşağı indi. Neyse mevzuya gelelim arkadaşlar. Biraz sohbet edelim. Çok zamandır sık sık video atamıyorduk. Şöyle biraz haftalık videolar atmaya başlayalım yani. Yaz geldi artık. Kış aylarında yağmurdu, çamurdu derken Bari yazın atalım. Dün bir video atmıştım arkadaşlar. Bu biraz sitemger oldu ama yani yapacak bir şey yok. Maalesef içimizde böyle arkadaşlar da var yani. Şu nasıl bir şey ya? Geçen hafta İstanbul'a yük boşalttım arkadaşlar. Ee, bununla ilgili bir iki mevzudan bahsedeceğim. Şöyle acele edersek geçeriz. Geçen hafta yük boşalttım. Ee, tesadüfen bir önceki servis aynı yere yük boşalttım. Aynı ante, antrepoya. Sancaktepe'de. Ee, dikkatimi çeken yani çok şey var ama özellikle bundan bahsetmek istiyorum. Çok zamandır bunu arkadaşlarla da tartışıyoruz işin açıkçası. Buradan biz döneceğiz. Hacı abi. Döneceğiz Hacı abi, döneceğiz. Buradan dönüyoruz. Aynen. Geçen hafta neyse buradan bir tane şey var. Zaman zaman bunu arkadaşlarla tartışıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bizim Türk halkı olarak. Bu benim gözlemlediğim şey yani. Ya kimse yanlış anlamasın yani. Kibirden de Allah'a sığınırım. Kibir de etmiyorum yani. Ben dört dörtlük birisi olduğumu da söylemiyorum. Ama biz şu Türkiye'de şu trafikte olan sürücülerin, bak üstüne imzamı da atarım, yüzde kırkı şu trafik kurallarını, tabelaları vallahi bilmiyor. Bilmiyor abi. Yuvarlak adaya geliyor. Adanın içinde duruyor. Ya bilmiyor kardeşim. Ne yapılması gerekiyor? Şöyle bir şey daha anlatayım. Geçen haftaki boşaltma yerinden bahsedeyim. İnanın bana iki tane kırmızı lambada yedi tane ticari araç kırmızıda geçti. Bak durduk. Öndeki araç bir ticari küçük araç. Durdu böyle bir otuz saniye baktı yeşil yanmıyor. Bastı. Onun arkasındaki meşrubat arabası, kamyonet, o da yürüdü gitti. Benim arkamdaki de bana korna çalıyor sen de git diye. Hani o da geçecek. Yani bu trafik kurallarına hiç riayet etmiyoruz. Sıkıntı burada. Ee, yuvarlak adanın üzerine adam arabayı park etti. on altı on yedi dakika oradan geçemedim. Bir tane otoparka gidiyordum. Geldim adadan köşede kaldım. Aşağı indim. Şoförünü arıyoruz. Şoförü yok. Zorluyorum. Yani lastikleri banketin üzerine çıkarmam lazım. Yüklü araç. Velev ki boş da olsa ben çıkarmam yani. Açık konuşayım.
Banketin üzerine çıkarmam lazım, öyle geçmem lazım. on yedi dakikanın sonunda bulamayınca oradan birkaç kişi daha geldi. Arabanın çamurluklarından zarar vermeden kıçını böyle kenara doğru attırdık. Öyle geçebildim. Ya akıl var, mantık var. Oraya hiç ya minibüs geçmesi imkansız yani. Öyle bir yer. Öyle tam böyle köşeye park etti yuvarlak adada. Yani e, sıkıntımız var arkadaşlar. Bu trafik kuralları ile ilgili ne yapmamız gerekiyor? Yani bu benim kendi fikrim. Ehliyetlerimizi güncellememiz lazım arkadaşlar. Ehliyetlerimizi bence güncellememiz lazım. Nasıl güncellememiz gerekiyor? Bana sorarsanız eski ehliyetler, kimlikler vardı. Hani iki sene içinde, iki yıl içerisinde değiştik ya. Yani birden olmaz da ehliyetler güncelleniyor. Tekrar bizleri, ben dahil olmak üzere, ben kimseden üstün değilim. Ee, tekrardan bizleri kursa tabi tutacaklar arkadaşlar. Kursa, yeniden kursa gideceğiz. Ee, beynimize reset atmaları lazım. Biz, biz artık resetlik duruma geldik. Bize reset atmazlarsa vallahi biz e, böyle kırmızıda da geçeriz, trafik ışıklarını da bilmeyiz. Yanlış yerlere de park ederiz. Yani şu Avrupa sistemi biz yani Avrupa e, meraklısı değiliz ama bunların trafik kuralları gerçekten çok düzgün, çok güzel. Bu sistemi bizim yakalamamız için tekrar bizim bizleri kursa tabi tutmaları gerekiyor. E, fakat kurstaki eğiticileri de burada bir eğitim verdirmesi gerekiyor. Yani kursta eğitmenler, öğretmenler, eğiticiler, direksiyon hocaları, efendim sağ söyleyeme, e, sınava sokan kişiler, bunlar da burada Avrupa'da bir iki ay, üç ay bir eğitim görmesi gerekiyor kardeşim. Şimdi kurstakilere ben eğitmenleri e, eleştirmiyorum, yanlış anlamayın. Yani onlarda da o vardı da bu millete ne vardıysa onu verdi. Yani benim e, bana ehliyet veren kişi, ben kuralları öğrenmedim valla. Ben buralarda çoğunlukla bu trafiği ne olduğunu gördüm, öğrendim yani. Adamda da o vardı, o ne? Ne yani? Bir öğreticide ne varsa onu verir sana, fazlasını veremez. Onlarda da sıkıntılar var yani. Onların da bana göre bazı eğitimlerden geçmeleri gerekiyor. Şu kuralları tekrardan bir ele almamız lazım, trafik kurallarını. Bakın arkadaşlar, yanlış anlamayın.
E, terör örgütünden çok trafikte daha çok can kaybı verdik. Terörden çok trafikte abi her gün üç tane ölü, beş tane yara. Ya bu nedir abi ya? Yani devlet olarak da hiç buna devlet bir el atmıyor. Vallahi atmıyor abi. Devlet bu işe el atsa noktalar koyar abi. Şu takograf, en azından takograf şeylerini biraz sıklaştırır ya. Kimse takoya uymuyor. Ne otobüsçüler uyuyor. Can taşıyorsun kırk kişi, elli kişi. Kimse takoya uymuyor Türkiye'de. Kimse kural tanımaz. Bu nedir abi ya bu? Vallahi böyle biz adım atamayız yani. İlerleyemeyiz. Öyle olmaz abi ya. Bu nasıl bir şey ya? İki tane lambada yedi tane ticari ara-, araç kırmızı ışıkta geç. Ya sen geç bakayım Avrupa'da bir kırmızı ışıkta. Bak seni psikolojik tedaviye gönderiyorlar mı göndermiyorlar mı? Nedir abi ya? Biz sıkıntılı yani bu trafik var ya, bir trafikte hiçiz ya. Vallahi hiçiz. Ben geçen de Sırbistan'a bir yük boşalttım arkadaşlar. Ya baktım o Sırplar, beğenmediğimiz Sırplar vallahi bizden daha kuralcı. Billahi bizden daha kuralcı ya. O kadar trafikte kuralcılar ki riayet ediyorlar, sabırlılar. Abi sen biz bir lambada üç saniye geç, geç kalksan arkadan dayanıyor adam kornaya, dağıt yürüsene. Ya abi olmaz böyle, bu iş böyle değil. Yani ben yani şahsım olarak trafikte çok sabırlı bir insanım. Şurada bir şey olsa on saat dursam iğnenin ucu kadar stres bunu yapmam. Ama sabırsız arkadaşlarımız vardı, meslektaşlarımız. Yani akşama kadar şu Almanya'da ya da Avrupa'da araç kullan, ağzından bir kötü kelime geçmez. Ya inanır mısın, size samimi söylüyorum. Şu İstanbul trafiği üç saatte benim psikolojimi bozdu ya. Çoktandır çalışmıyordum, gitmedim, girmedim, çıkmadım oralara. Yani biz normalde e, Türkiye içinde araç yükleyip boşaltma yapmıyoruz. Yedek şoför alıp götürüp yapıyor. Yurt içinde çalışanlar daha doğrusu arkadaşlarımız. Benim saatim vardı. İki servis üst üste denk geldi. Yani çalışma saatim olduğu için istemedim şoför. Kendim gittim boşalttım yani. Yani bir gün kala olursa söylersin ama bir iki gün daha vaktimiz vardı diye dedim. Yarın boşaltırım. Oradan Bursa'ya geçerim. Başkası yükler arabayı. İki servis üst üste kendim boşalttım. Ya psikolojim bozuldu arkadaş ya. Ya bir göreceksiniz insanlar ya vampir gibi olmuşlar abi. Hey, bir göreceksiniz arkadaş ya adamlar. Biri oradan dalıyor, öbürü buradan. İstanbul'da diyor, <laughs> benim bir yeğenim var. Diyor bana ya amca diyor, İstanbul'da yol verilmez, yol alınır diyor. Herkesin işi acele. Herkesin. Herkes acil gidecek. Çok acil. Ya böyle olur mu abi ya?
Ya İstanbul olarak söylemiyorum bu. Yani Türkiye, Türkiye'nin her tarafı aynı. Hiç kural yok. Özellikle mesela geçen de Osmaniye'ye gittim arkadaşlar. Adana Osmaniye. O Adana yolunda baktım. İnanmayacaksınız. Ya ağır vasıtanın üçüncü şeritte ne işi var arkadaş? Ya ağır vasıtasın sen. Çocuk oyuncağı mı bu arkadaş? Üçüncü şeritte senin ne işin var? Üçüncü şeritte tap atmış. Ya on yedi kilometre adamın peşine gittim ya. Ben ikinci şeritte, o üçüncü şeritte. Adam solluyor hiç, yani sağ tarafa geçeyim umurunda değil. Ya ağır vasıtada <laughs> bizim büyüklerimiz bize öyle öğretti. Üçüncü, üçüncü şerit intihardır. Üçüncü şeride giremezsin. İkinci şeridi sadece sollamada kullanırsın. Şeridine geçersin. En sağ şeride geçersin. Ama kardeşim şu Adana'ya bir gittim. Sanki dersin başka bir ülkedesin ya. Yani bu Adana ya da İstanbul olarak söylemiyorum bunu. Bu Türkiye geneli olarak söylüyorum. Şu ehliyetlerimizi güncellememiz gerekiyor arkadaşlar. Bak vallahi bak bunları tekrar bizleri kursa tabi tutacaklar. Yani bu işin üstesinden gelebilmek için kursiyerleri de Avrupa'da iki üç ay kursa tabi tutacaklar. Çünkü şu an gidersen bunları tabi tutmazlarsa olanı verecek sana. Fazlasını zaten veremez. Gelecekler bu Avrupa'yı sistemi görsünler. Aynı sistemi bizlere tekrardan beyinlerimize nakşetsinler ya. Bu nedir arkadaş? Biri kırmızıda geçer, öbürü yuvarlak ada baba diyoruz hani. Yuvarlak adanın tipine park eder. Ya öbürü korna, öbürü aradan girer. Herkesin işi acil. Trafik allak bullak. Kimsenin kimseye saygısı olmadığı zaman böyle oluyor. Şimdi Avrupa'da biz araba kullanıyoruz akşama kadar. Ya bir insan bir hata yapmaz mı ya? Yapmıyor işte abi. Niye? Herkes kurallara riayet ediyor. Kurallara riayet edeceksin abi. Bu kadar basit. Kurallara riayet etmezsen hep sıkıntı olur abi. Ya inşallah öyle bir mevzu olur da yani bu işi de çözmüş oluruz. Yoksa vallahi Türkiye'de bu iş olmaz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar yani. Türkiye'de bu iş, bu meslek yapılmaz. Yani belki biraz e, eleştiri gelir bize ama gerçeği söylüyorum yani. Yok yani, yok vallahi yok. Olmuyor abi, olmuyor. Abi herkesin işi acil, herkes önden gidecek. Kural yok, trafik yok. Bu zor iş. Zaten bundan dolayı bak her gün çan kaybımız var.
Trafik kazası üç ölü beş ölü, Allah muhafaza. Yani bu bitmeyecek de. Kimse trafik kurallarının yüzde kırkı şu, şu ülkede bilmiyor abi. Altına imzamı atarım. Ben bu kadar söylüyorum. Yani keşke devlet olarak bir kanun çıkarsalar, bütün ehliyetler güncellenecek iki yıl içerisinde herkes kursa tabi tutulacak. Gitsek de güncellesek yani şu trafik kurallarını tekrar bir ele alsak ya. Vallahi billahi ben çok isterim. Bilmiyorum. Siz ne düşünürsünüz? Başka da söylemek bir şey istemiyorum arkadaşlar. Bu kod doksan beş ile ilgili e, birkaç tane arkadaş yazdı bize. Bir de bugün yazdı. Bir yerde öyle görmüştüm kod doksan beş alınır diye bir tabela yazmışlardı. Ben de onun resmini çekmiştim. Birisi yazınca dedim Instagram'dan beni ekle sana atayım. Attım ona resmini. Yani oradan arasın görüşümü. Arayıp görüştü kendisi. Ya çok e, çok para istiyorlar arkadaşlar. Çok sizlere önermiyorum. Yani kod doksan beş, yani şöyle bir şey yapsan, Avrupa deneyimin olsa işte üç sene beş sene neyse buraları iyi bilsen, ondan sonra bir kod doksan beş alıp ne bileyim bir Roman Bulgar firmasına e, gitsen kod doksan beş üzeriyle oturumlu çalışsan ona amenna, ama şimdi Türkiye'desin, sıfırdan kod doksan beşi aldın geldin Avrupa firmasına. Yani arkadaşlar Türkiye ile e, buranın arasında e, Avrupa'nın arasında trafikte çok farklar var. Yani biraz sıkıntılar yaşarsınız. Ben derim ki önce şu Avrupa'da biraz tecrübe edinin. Çok da almak istiyorsanız işte o zaman alın, ama ben tavsiye eder miyim? Etmem abi. Yani bir firma bulursan sana firma alsın kod doksan beş abi. Sen niye para verip alasın kod doksan beş? Ya zaten Avrupa'da da bir kriz var yani, şoför krizi var. Firmalarda şoför yok. Almanya'da seksen bin açık var şu an. Yani dünyada var açık. E, sizi firma alsın yani. Avrupa'da esnetmiş bayağı şeyler arkadaşlar. E, bu işçi alımlarını filan, işte eskiden til şartı koşuyordu. Eğer işveren derse ki ben til istemiyorum, bu kişiden çalıştırmak istiyorum, gene kabul ediyor yani. Bayağı esnedi şartlar da yürürlükten henüz geçmedi. Ben tavs- çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar, bakın yani kod doksan beşi alıp, yani biz gene en azından on günde bir evimize gidiyoruz, elbisemiz yıkanıyor, yani bir ev yüzü görebiliyoruz. Şimdi her zaman arabanın içerisinde üç ay beş ay nereye kadar yani? Bu biraz sıkıntılı. Yani para kazanır mısınız? Evet kazanırsınız ama e, biraz da şeyini çekersiniz yani.
Sefaletini de çekersiniz. Çok da böyle hani Avrupa'da gideyim çalışayım çalışan arkadaşlarımız da var yani. Çok da rahat böyle lay lay lom değiller yani arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim işte. Genç kardeşlerimiz bak dört beş kişi bana yazdı işte kod doksan beş alacağız abi nereden alabiliriz gibilerinden. Hatta bir tane bugün bir tanesini o resmi attım. Bir yerde yazıyordu, onun resmini çekmiştim. Çok tavsiye etmiyorum abi ya. Yurt içinde, Türkiye içerisinde bir firma bulun. Avrupa'ya çalışın. Aşağı yukarı aynı paraları alıyorsunuz arkadaşlar. Bak samimi söyleyeyim size. Yani Türk firması güzel bir firma yakalayın. Aşağı yukarı Avrupa paralarını alırsınız. Yani her firma için söylemiyorum. Ben çalıştığım firma mesela şu firma için söylüyorum. Çok fark yok yani. Yani belki üç yüz beş yüz euro bir fark eder. Ha nedir orada? İşte kapısı paçası yok Avrupa'da çalışırsın. Burada kapı var, paça var, bekliyorsun. Yani abi zahmetsiz de rahmet olmuyor da hazır. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Güzel bir firma bulun. Ee, yurt içi öğrenin işte halattı, mühürdü, gümrüktü, T bir'di, T iki'ydi, A T R'ydi, yani bu evrak prosedürlerini öğrenin. Sonra o firmadan dışarıya çıkın. He, şimdi diyorsunuz ki kim alıyor? Abi bizi almıyorlar. Evet, doğru. Firmalar maalesef yetiştirmenin peşinde değil. Hep yetişmiş insan istiyorlar. Yetiştirmeye geldiği zaman hep tecrübe istiyorlar. Burada da sıkıntı var işte. Bu da yani baktığın zaman firma kendine göre haklı. Ee, işe başlayan kendine göre haklı. Böyle durumlar oluyor yani. Bilemiyorum, ben buna da çok yorum yapmak istemiyorum. Daha önceki e, yıllarda bununla ilgili bir iki tane video yapmıştım. Yani bir lastik on beş bin lira, adam diyor lastiğimi yardırsa diyor on beş bin liram gitti ya da diyor bende yetişiyor gidiyor diyor, adam durmuyor diyor. Yani bir sürü prosedür abi, bunlar beni aşıyor işin açıkçası. Ama sistem o değil yani. Sistem bana göre nasıl olmalı dersen, her firma atıyorum elli yüz aracı olan bir firma her sene on tane sıfırdan belgelerini almış sıfırdan şoför yetiştirmesi gerekiyor abi. Bu işin önünü açabilmek için. Yoksa bir yerde tıkanacak bu iş. Herkes araba alıyor abi. Hey, ne yapıyorsun sen ya? Herkes araba alıyor. Şoför yetiştirmeye geldiği zaman yetiştirmiyor. Bak firmaları eleştirmiyorum. Firmalar da kendine göre haklı ama Ne bileyim sıfırdan alsan şu sağ koltuğa şoförün yanına versen üç ay asıl şoför ne yapıyor onu izlese. Bu işin okulu yok arkadaşlar. Yani bu işin okulu olsa gönder mektebine, öğrensin, başlasın işe, meslek yapsın. Ya bu işin okulu şu sağ koltukta oturacak adam asıl şoförü izleyecek, hal ve hareketlerini, ne yapıyor, halat nasıl takıyor, mühür nasıl takıyor, kantara nasıl giriyor, vites nasıl değiştiriyor, artık vites de yok, otomatik arabalar. üç ay sonra da vereceksin ufak ufak araç arkadaşa. üç ay da öyle şoförün yanında vereceksin. Başlıyor. Ya kimse bu işi yani bilerek bu işe herkes bir yerden sıfırdan başlamış. Yani alacaksın yanına üç ay, bakacaksın bu kişi yetenekli. Tamam diyeceksin kardeşim ben seni yetiştireceğim. Bakacaksın bu iş, bu kişi yeteneksiz. O kişiyi üzmeden başka yerlere yönlendireceksin. Yani rencide etmeden, üzmeden. Bazı insan var gerçekten çok yetenekli. Böyle her gördüğünü kapıyor. O adamı bırakmayacaksın işte. Yetiştir. Bazı insan da var. E, yeteneksiz adam, yani küçümsemiyoruz kimseyi de. Herkesin bir yeteneği var yani. Bu işte yeteneksiz ama başka işte yetenekleri olur. Ona da güzellikle başka yol göstereceksin. Yani yetenekli insanları yetiştireceksin bu işte. Yetiştirmezsen vallahi sıkıntılar var. Her firmada şoför sıkıntısı var yani. Yarın öbür günü daha iyi olmayacak. Herkes filosunu büyütüyor. Yani sıfırdan yetiştirmenin yetiştirmeye bakacaksın ama o da firmaların sorunu. Benim sorunum değil. Bu benim sadece nacizane fikrimdir. sekiz on altı arkadaşlar, çok güzel bir video yaptık. Ee, dokuz yirmi yirmi beş dakikalık. Bu videoyu hafta sonu atacağım. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan başka bir videoda görüşeceğiz. Hepinize selam olsun. Sizleri çok seviyorum ama şu kanala bir abone olun abi ya. Ya şu kanalı büyütemedik arkadaşlar ya. Niye böyle bu kanalı anlamadım gitti arkadaşlar. Yani bizim kanalımızı bizi bu işe yeni başlayacak kişiler izler. Bunu da biliyoruz. Çok büyük bir e, şeye sahip değil. Ama e, izleyen kişiler şu bize destek verin de şu kanala bir abone olun. Bir on bin olamadık arkadaş ya. Adam hiç konuşmuyor ya. Yemin ediyorum sade araba kullanıyor. yedi milyon izleniyor ya. Adamın üç milyon şeyi var. Ben de mi öyle yapsam? Bir tane öyle video yapacağım. Hiç konuşmayacağım. Bakalım izlenecek mi abi ya? Öyle mi yapsam bilmiyorum. Neyse, mevzuyu çok uzattım arkadaşlar. Buraya kadar bizleri izlediyseniz kanalımıza abone olun. Bizlere beğeni yapın. E, yorum yaparsanız bizlere destek vermiş olsunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Almanya'dan hepinize selam olsun.